Bir salatalık, iki adet kereviz sapı, yarım elmayı blenderdan geçirin, üç gün kahvaltı yerine tüketin. Bu öneriyi birçoğumuz duymuşuzdur. Peki detoks adı altında yaptığımız bu işlem gerçekten de karaciğere detoks yaptırır mı? Aslında yaptırmaz. Çünkü karaciğer detoks yaptırılan bir organdan ziyade detoks yapan bir organ. Yani toksinlerin biriktiği, depolandığı bir yerden ziyade toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olan bir organ. Bu yüzden karaciğer temizliği adı altında sürekli değişik değişik karışımlar kullanmamıza gerek yok. Ancak biz modern insanlar olarak çok fazla toksin yükü ve kimyasala maruz kalıyoruz. Bununla da kalmayıp üzerine bir de kötü besleniyoruz. Yani karaciğerimiz yüz yıl önce yaşayan birinin karaciğerine göre çok daha fazla toksin yüküne maruz kalıyor. Bu yüzden karaciğer enzimlerimiz normal olup herhangi bir hastalığa sahip olmasak dahi karaciğeri destekleyecek şekilde beslenmek önemli. Biz bu sayede karaciğere detoks yaptırmasak da her gün yaptığı detoksifikasyon işlemine katkıda bulunmuş oluyoruz. Ben de bu videomda karaciğere zarar veren temel toksinler neler? Bu toksinlerin vücudumuzda birikmesi ne gibi problemlere yol açabilir? Ve son olarak da karaciğerimizin detoks kapasitesini arttırmaya yönelik temel beslenme ve yaşam tarzı stratejileri neler olmalı? Bunlardan bahsediyorum. Günümüzde normal bir insanın kanında ve idrarında iki yüzden fazla kimyasal bulunmakta. Ne yazık ki bu kimyasallara amniyon sıvısında, anne sütünde, bebek kordonunda dahi rastlanabiliyor. Ve bu kimyasallara bu şekilde erken dönemde maruz kalmak ilerleyen yaşlarda pek çok kronik hastalığın fitilini ateşleyebiliyor. Bu toksik maddelerden en çok duyduğumuz ikisi ftalat ve bisfenol A denen endokrin bozucu maddelerdir. Çocuklarda beyin gelişimini etkileyebiliyor, tiroid fonksiyonlarımızı bozabiliyor, yetişkinlikte kısırlığa bile neden olabiliyor. Ftalat, sabun, şampuan, deodorant, hatta plastik oyuncaklarda bile kullanılabilen bir madde. B P A ise plastik maddelerde bulunmakla birlikte eğer üzerinde B P A içermez gibi bir ifade bulunmuyorsa kullandığımız konservelerin içerisinde dahi rastlanabiliyor. Amerika'da bu konuda yapılan bir çalışmada çalışmaya katılan kişilerin idrarlarında B P A denen bu madde incelenmiş ve çalışmaya katılan kişilerin yüzde doksan beşinin idrarında bu endokrin bozucu maddeye rastlanmış. Bunun dışında karaciğer için toksik olan bir katkı maddesi de monosodyum glutamattır. Gıdalarda E altı yüz yirmi bir koduyla geçen bu katkı maddesi cipsler, hazır çeşnili noodle, bulyon, hazır toz çorbalar, hazır köfte harçları ve daha pek çok yerde kullanılabiliyor. Ve bu katkı maddesine çok fazla maruz kalmak obezite, karaciğer hasarı, üreme sistemini etkileyen problemlerle yakından ilişkili. Bu katkı maddesinin kullanımı aslında dünya genelinde yasak değil.
Çünkü tüketilen miktar güvenli aralıkta kaldığı sürece vücutta çok büyük bir probleme yol açmadığı düşünülüyor. Düşündüğümüz zaman işte ayda yılda bir, bir restorana gittiğimiz zaman orada kullanılmış bir Çin tuzu M S G bizim karaciğerimiz için çok fazla yük oluşturmayabilir. Ancak maruz kaldığımız çevresel kimyasalları düşündüğümüz zaman videonun işte başından beri anlattığımız B P A, ftalatlar, monosodyum glutamat, diğer katkı maddeleri, kullandığımız ilaçlar, takviyeler, alkol, sigara, tarım ilaçları, pestisitler, bunun dışında ağır metaller, hepsini düşündüğümüz zaman aslında çok yüksek bir toksin yüküne maruz kalıyoruz. Tüm bunlar karaciğere yük bindiriyor. Çünkü gerek metabolizmanın doğal sürecinde ortaya çıkan metabolik atıklar, gerek çevreden maruz kaldığımız bu toksinler, her ikisinin de vücuttan atılabilecek şekilde daha az toksik bir forma dönüştürüldüğü yer karaciğerimizdir. İşte tüm bu artmış çevresel kimyasallara bir de kötü beslenme, hareketsizlik, stres gibi faktörler de eklendiği zaman detoks kapasitesini gerçekten zorlamış oluyoruz. Bunu şöyle düşünmek gerekir. Bizim tek detoks organımız karaciğer değil. Bağırsaklarımız da bir detoks organı. Çünkü işte dışkının atılımını sağlamış oluyor. Ancak kabız olduğunuzda bağırsaklarınız toksine daha fazla maruz kalabiliyor. Bu noktada beslenmemize daha fazla lif eklediğimiz zaman, hareketimizi arttırdığımız zaman ya da bol su içtiğimiz zaman bu kabızlığın önüne geçmiş oluyoruz ve aslında dolaylı yoldan bu detoks işlemine katkıda bulunmuş oluyoruz. İşte biz tüm bu detoks mekanizmalarını desteklemeliyiz ki vücudumuz bu toksinlere daha az maruz kalsın. Çünkü biriken toksinler aslında yağ hücrelerinde depolanıyor ve vücutta toksin yükü çok arttığı zaman vücut bir depolama alanı oluşturmak için de yağlanmayı arttırabiliyor. Yani fazla toksin yükü de aslında obeziteye neden olan faktörlerden biri. Şimdi karaciğere geri dönecek olursak biz brokoli gibi sağlıklı bir şey yediğimiz zaman da ya da işte bir ilaç içtiğimiz zaman da bağırsaklarımızdan emildikten sonra geldiği ikinci durak her zaman karaciğerimizdir. Emilerek karaciğere gelen şey eğer bir ilaç ya da toksik madde ise bunun vücuttan atılabilecek forma, daha zararsız bir forma getirildiği yer karaciğerimizdir. Karaciğerde gerçekleşen bu detoks işlemi sayesinde bu toksinler suda çözünür hale getiriliyor. Daha sonrasında ya kana veriliyor ve böbreklerden idrarla atılıyor ya da işte safraya veriliyor ve dışkıyla beraber atılıyor. İşte karaciğerimiz bunu yaparken bu işlemi aslında üç aşamada gerçekleştiriyor. Faz bir, faz iki ve aradaki intermediate dediğimiz bir ara işlem. Biz bu kompleks süreçte özellikle faz bir ve faz iki aşamalarında kullanılan Vitaminler, mineraller ve bir takım besin ögeleri yönünden vücuda destek sağlarsak o zaman aslında dolaylı yoldan detoksa da destek sağlamış oluruz. Bu detoks sürecinde de işte bize en çok yardımcı olan kaynaklar aslında bitkisel kaynaklar, sebzeler ve meyveler. O zaman bu işin temel kuralı rengarenk sebze ve meyvelere yer vermek. Daha da özele inecek olursak özellikle sebzeler içerisinde turpgiller dediğimiz krusifer grubu sebzeler bu anlamda karaciğere güçlü bir destektir. Brokoli, karnabahar, beyaz lahana, mor lahana, Brüksel lahanası bunların hepsi karaciğerdeki detoks üzerinde güçlü ve olumlu bir etkiye sahip. Özellikle brokoli çok çeşitli antioksidanlar içerir. Vücuttaki atıkları temizler. Bunun dışında içerdiği izosiyonatlar demin bahsettiğimiz hem faz bir sürecine hem de faz iki sürecine katkıda bulunur. Ayrıca meme kanseri, prostat kanseri gibi kanser türlerine yakalanma ihtimalinizi de azaltır. Ayrıca bu grup sülfürlü bileşenler yönünden de zengindir. Sülfürlü bileşenler vücutta önemli bir antioksidan olan ve detoks işleminde de son derece etkili olan glutatyon sentezine katkıda bulunur. Bu turpgiller ailesi dışında özellikle beslenmede arttırılması gereken diğer sülfürlü bileşenler ise soğan ve sarımsaktır. O zaman ikinci adım glutatyon içeren besinleri arttırmak olmalı. Özellikle semizotu, ıspanak, bamya, avokado glutatyon yönünden zengin gıdalardır. Bu süreç için birçok sebzeyi tüketmek, çeşitlendirerek tüketmek önemli dedik. Ama söz konusu karaciğer sağlığı olduğu zaman enginardan özel olarak bahsetmemek olmaz. Enginar ve enginar yaprağı güçlü antioksidan ve kendine özgü içerdiği pek çok bitki bileşeniyle karaciğer için koruyucu etki gösterir. Detoksa destek olmasının yanında karaciğerin yenilenmesine de destek olur. Şimdiye kadar özellikle turpgiller, sülfürlü gıdalar ve glutatyon içeren gıdaların öneminden bahsettik. Sebzelerden sonra arttırmamız gereken diğer grup ise meyveler dedik. Portakal, mandalina, greyfurt içerdiği narinjin isimli antioksidanla karaciğer için koruyucu etki gösterir. Ayrıca hem antioksidan olan hem glutatyon sentezinde kullanılan C vitamini yönünden de zengindir. Karaciğer detoksuna destek olmak için arttırmamız gereken hayvansal gıdalardan biri ise yumurtadır. Yumurta eskiden karaciğer yağlanması yaşayan kişilerde yasaklanan ilk besinlerden biriydi. Ancak tam tersi, yumurta içerdiği kolin ve B grubu vitaminlerle karaciğerin detoks mekanizmasına katkıda bulunur. Ayrıca kolin eksikliği tek başına karaciğer yağlanmasının bir sebebi olabileceği için yumurta karaciğer için koruyucudur diyebiliriz. Karaciğer sağlığının korunmasında etkili adımlardan biri de baharat tüketimini arttırmak. Özellikle zerdeçal, sumak, kekik gibi antioksidan baharatlar karaciğer sağlığını korumada önemli.
Doğal ve güvenilir baharatlar tüketerek karaciğerinize destek olabilirsiniz. yedinci ve sekizinci maddeler takviye türünde besin destekleri. Bu yüzden özellikle de kronik bir rahatsızlığınız varsa kullanmadan önce doktorunuza danışmanızda fayda var. Bunlardan ilki adını son yıllarda özellikle de sıklıkla duyduğumuz propolis. Propolis, bal arılarının kovanlarının iç yüzünü kapladıkları bir reçine. Ancak içerdiği sayısız bileşen ile antibakteriyel, antiviral, antifungal, tümör oluşumunu engelleyici mucizevi bir gıdadır. Tüm bu etkilerle beraber özellikle içerdiği kendine özgü bileşenlerle de güçlü bir karaciğer koruyucusudur. Deve dikeni kullanımı iki bin yıl kadar öncesine dayanan tam bir karaciğer dostu besindir. Özellikle bu bitkinin çayını içmek yerine etken maddesi olan silimarin içeren bir takviye kullanmak karaciğer sağlığının korunmasında size ekstra yardımcı olur. Hem detoks mekanizmalarının desteklenmesinde hem karaciğer hasarının önlenmesinde silimarin oldukça etkili bir takviyedir. Dokuzuncu madde birçoğumuzun yeterli oranda almadığı ancak bu detoks süreçlerinde oldukça etkili olan su. Karaciğer detoksifikasyon işlemi sonrası toksinler suda çözünür hale geliyor ve su ile vücuttan atılıyor. Bu yüzden karaciğer sağlığı ve genel sağlığı korumak için bol bol su içmek şart. Videonun başında da bahsettiğimiz gibi aslında yağ dokuları toksinlerin depo merkezleri gibi bir şeydir. Biz bu yağları yaktıkça aslında vücutta toksinler de açığa çıkıyor ve bu toksinleri atmak için özellikle kilo verme sürecindeyseniz bol bol su içmeniz şart. onuncu ve son madde aslında en önemli aşamalardan biri. Çünkü bu eğer detoks mekanizmasına destek olmak istiyorsak yapacağımız en güzel şeylerden biri toksin girişini azaltacak şekilde bir yaşam tarzına sahip olmak. Mesela videonun başında da bahsettiğimiz gibi B P A, fitalat, S L S içeren temizlik ya da işte kozmetik ürünlerini tercih etmemek. Etiket okuma alışkanlığı kazanmak, monosodyum glutamat ve diğer katkı maddelerini azaltmak, alkol ve sigara tüketimini azaltmak. Bir önceki videomda ayrıntılı olarak bahsettiğim fruktoz, fruktozlu şurup, şeker tüketimini azaltmak, gıdalardaki pestisit oranını azaltmak için aldığımız sebze meyveleri bol bol yıkamak ve karbonatlı suda bekletmek ya da işte küf maruziyeti olan gıdaları tüketmemeye çalışmak, gereksiz ilaç ve gereksiz takviye kullanımından kaçınmak, bunları hepsini yaptığımız zaman bir de detoksa destek olacak şekilde beslendiğimiz zaman aslında bu sürece önemli bir katkı sağlamış oluyoruz. Karaciğer sağlığı ve detoks konusunda söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yeni gelecek videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.